Dostlarım selamlar, yeni video hoş geldiniz. Sina çölündeyiz ve ben elimde Lebel var. Lebel'le başlayacağım. Normalde bir at oynamaya çalışacaktım da geç kaldım.
We have taken objective Edward.
Adamlar hemen atı aldı. Eğer e, yakalarsam, yakalayabilirsem, ölürsem falan e, at almaya çalışacağım. Umarım keyif alırsınız arkadaşlar. Hoşunuza giderse beğeni atarsanız da sevinirim. Haydi bakalım başlayalım. Şuradan bir yavaştan C'yi keselim. Normalde bir tane daha video çektim. E, bundan birkaç gün önce. At oynadım da çok içime sinmedi. Belki bunun arkasına ekleyebilirim. Yine Sina Çölü videosu o da. Bilmiyorum, ikisini belki birleştirebilirim. Ee, bakacağım duruma göre.
We have taken objective George.
Eğer at falan oynayabilirsem şey yaparız. Oo güzel. İlk headshot'ı koyduk. İlk mermi ilk headshot. Mükemmel.
O tarafta bir düşman hücum kıtası askeri var.
Valla seksen dört. Ne tarafa koşacağını acaba tarıyor biri bize.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Hacı bir, bir dursam bir şey denesem. Şöyle bir git bakalım dostum, görüşürüz. Burayı seviyorum. Bu tepeyi seviyorum. Şunu bir hemen e, animasyonunu geçelim. Bu tepe mükemmel bir tepe. C'yi aldıklarında koşa koşa buraya geliyorum. Buradan güzel sonuçlar çıkarabiliyoruz. Bizimkilere destek çıkıyorum ben. Şöyle Q basa basa gideyim de size. Seni nereden tarıyor ya? Şuradan mı tarıyor? Bu bizden mi lan? Şuradan biri koşuyor, bizden o. Bizim pilot.
Bir düşman tayyaresi tespit edildi.
Hacılar, tayyareyi işaretledim.
Bir asker görüldü.
Sakın ola dikkat edin. Havana mavan, havan yok zaten gerçi de. Uçak savarla falan sıkın. Neyse bizimkiler C'yi alıyor. Ben bu tepeyi terk edeyim artık. Daha fazla gelen olmaz. Şu D'ye doğru bir bakacağım. Orayı da almalarına yardımcı olayım. Aha, biri geçti şuradan.
Düşman makinalı tüfeği.
Haydi görüşürüz. O tek atma mesafesi sweet spot mesafesindeyiz. Güzel. Hacı şuradan ben mermimi fullleyebilir miyim?
Mühimmata ihtiyacım var.
Eyvallah.
We are losing objective Edward.
Lan al, tank gelmiş.
Düşman tankı orada.
Tank gelmiş oğlum ya. Bu bizden mi lan? Aa, bizim, bizim uçağı patlatmışlar galiba.
Tayyare gördünüz mü?
Bizim uçak G G düşüyor. Hacı o tanka bir şeyler yapmanız lazım ya. Bizim C de gitmiş hacı, ne oldu böyle? Ben arada kaldım ha. Nereye gitsem diye şu an bir şaşırıyorum. Bana ne bakıyorsun oğlum, şuraya bak. Bizim sniper bakıyor bize. Ben yine tepeme mi geçsem? Atladı biri. C gittiğine göre ben geri tepeme geçebilirim.
Kim sıkıyor lan oradan? Vasıta sıkıyor galiba, tamam. Şu tepeye geçelim geçelim. Ee, çünkü düşmanlar E'ye doğru gelecektir. Ben biraz da şuralarda takılırsam e, yakalarlar bizi. Aralarında kalırız. O da istemeyeceğimiz bir şey olur. Şuradan önce bir bakalım.
Bir zırhlı vasıta görüyorum.
Zırhlı vasıta geziyor. Ona görünmememiz lazım. Zırhlı vasıtaya görünmeyeceğiz. C'de kimse yok mu ya? Hala vasıta var.
Bakın orada düşman zırhlı vasıtası.
Şuradan belki gelmek isteyen olabilir. Şu yola bakmak gerekiyor. Dayılar yıkın evleri de bize iyi bir görüş sağlayın ya.
Bir düşman zırhlı vasıtası görüldü.
D'yi çekmeye çalışıyoruz. Oğlum neredesiniz lan? Aha.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Gördüm gördüm, dur bakayım sen. Hadi be, headshot gitmedi be arkadaşım.
Düşman askeri görüldü.
Ona da yetmiş iki vurdum. Tamam, güzel. Bir tanesi daha hala orada. E Sıhhiye oynuyordu ama Sıhhiye çok şey yapamaz bize. Bu motoru kim bıraktı buraya? Şu motorunuzu gelip alır mısınız arkadaşlar?
Aa orada.
Zırhlı vasıta geçti. Tamam, ha geliyor.
Bir sıhhiyeci görüyorum.
Lan nasıl? Oğlum sıyırdı ya. Kafayı sıyırdı.
Bir düşman askeri görüldü.
At geliyor. Hacı dikkat et, at geliyor. Buraya bir yere at geliyor. At sesi duydum.
Düşman atlısı tespit edildi.
Gel gel buraya gel. Gel buraya. Lan gelsene buraya, bana gel. Bombam var. Kovala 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 kovala. Vurabildiğiniz kadar vurun.
Bir düşman atlısı görüldü.
<laughs> Haydi görüşürüz. Kill de bende kaldı. on numara. Hacı bizim hiç yer kalmadı ya. Biri geliyor şuradan, gördüm. Ucundan ucundan. Ee, yer almamız lazım bizim. Artık C'ye mi giriyorsunuz, D'ye mi giriyorsunuz? Ben girmeyeceğim ama. Ben çakallık yapıp sniper'la arkada bekleyeceğim. Gelen arkadaşlar olursa karşılarım.
Bu bir tank.
Sıkıyor biri. Baskı ateşi geldi, dur. Baskı ateşi varken de sıkmak biraz sıkıntılı. Git, gitmiyor, mermi gitmiyor.
Tetikte olasınız. Hücum kıtası askeri.
Beni gördü ha.
Hücum kıtası askeri görüldü.
Gel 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 gel. Hacı düzlüğe gelmesini bekledim. Bizimkiler önce davrandı ama vurdular. Tekrardan yukarı çıkalım bak, bizimkiler C'yi alırken düşman da o tarafa doğru koşturmaya çalışacak.
Dikkat eyleyin. Şu onların askerlerinden biri.
Aynen, seksen vurdum birine. Şu tepeme geçebilir miyim ben de? Bizim arkadaş geçmiş. Yerimize el koymuş. Ben de geleyim şöyle bir. Şuradan bakayım hatta.
Bir düşman askerine doğru bakıyorum.
Değmedi mi ya?
O tarafta bir düşman gözcüsü.
Az daha önüne. yetmiş yedi. Güzel. Güzel güzel. Takım arkadaşıyla birlikte takım çalışması.
Dikkat eyleyin. Bir Asker!
Hacım çok hareketlisin, seni vuramıyorum. Kaçtım, tamam, sıkmayacağım daha fazla.
Hasım askeri o tarafta. Bakın bir sıhhiyeci.
Haydi nasıl? Nasıl değmedi ya? Kafaya nişan almıştım.
Düşman makinalı tüfeği.
Güzel, bunu vurdum.
Düşman sıhhiyeci orada.
Mermi bitti. Onu da yaralamıştık ha. yedi mermimiz kaldı. Kaçırdık. Kaçırdık. Adam adam iyi koştu.
Bir makinalı tüfek görüldü.
doksan vurdum ona da.
Bir sıhhiyeci görüldü.
Gördüm gördüm. Aman abi. Ne atıyorsunuz oğlum bana? Ben... Aa, topçu kamyonu bak ta nereden atıyor, görüyorsun değil mi? D tarafından benim olduğum yere havan atıyor. Geldik bakalım. E tarafından doğdum. Şu kamyona ya at, at bulabilsem ben bu kamyonu patlatırım.
Tank görüldü.
Hacı kim vuruyor lan? İyi vurdu ha. İki tane kafamda <laughs> iki tane kafama kafama yapıştırdı mermiyi. Diğer adamı da yaralamıştık, ne güzel.
Tayyare!
Belki vurabilirdik onu. Şu adama bir daha bakacağım.
Şurada hasım askeri.
Ha, şu sıkıyor olabilir. Bekir öldü. Şuradan bir yaklaşayım.
Tank o tarafta. Onlarınkilerden biri.
Hacı adam kamyonu çevirmiş.
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
seksen yedi öldü. O şeyden bakıyorlar. B tarafından bakıyorlar. Hacı içeri girdiler.
Orada bir makinalı tüfek var.
Öl bakayım. Güzel headshot. İçeride bir kişi var. Ee, ne yapacağız? Buraya gelirse ölürüm ben. Ama bu sefer de uçağa öldük, iyi mi? Bu oyun sıkıntı. Belli. Sıkıntı. O kaç kişi almış lan, sağ tarafa bak. E'nin E'nin hepsini indirmiş eleman. Helal olsun. Bombardıman uçağının bu gücü de fena ya. Bu sefer şöyle bir şey yaptım. G tarafından doğdum. Hacı burada bir yerde bir motor falan bir şey yok mu ya? Motor yok. Bu galiba. Aha. <laughs> Keşke başka bir şey isteseydim. Şunu bir geç bakalım. Bizim E tarafı da düştü. Ee, şimdi adam mı lan şu? Atmış. Tamam tamam.
Tespit edildi.
At, atlıyla muhatap olsam mı? Iskalarsan öldün, haberin olsun. Ölmedi. Gel buraya. Gel buraya.
Gel buraya demiştim, haydi görüşürüz. Atlıya bombayı oturtturamadık ama sonradan <laughs> sağ olsun sıkmamayı tercih etti galiba. Sıkamadı. İndirdik. Şunu geç bakalım üçüncü şahısa. E tarafı gitti ya, ben şuradan kendime siper bulacağım. Tepelerden bir yerden. Gerçi sis çöktü be. Bu çok kötü oldu. Sis, sisin çökmesi acayip kötü oldu. Şuradan neyi kesecektim yoksa. Yarı yarıya fark oldu arkadaş. Fark açılıyor. Ee, nereye geçebilirim? Şu motoru şuraya bir park edeyim de ben.
We have taken objective Apples.
Şuradan görüş yok.
Bakın, sıhhiyeci.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Öl bakalım. Şunun bir arkasına daha geçeyim. Gerçi bizimkilerin hepsi buradaymış. Ee, at. Dayı doksan yedi vurdum. Vur ona. Vur ona. Göremiyorum. Sisten göremiyorum. İşaretleyemedim de. Vurdu güzel. Asist geldi, olur. Oğlum her, her şey bir şey geçiyor. Motor geçiyor. Zırhlı vasıta geçiyor. Göremiyorum. Hacı bir Q basın ya. Q basın, Q basın, göremiyorum. E'ye mi bakalım? Şuradan adam kesin çıkacaktır da. Atlı görüyor. Oh, baskı ateşi ha. Burtomla sıkıyor ha bir de eleman. Bir daha çıkar bence. Şuradaydı. Patlamış olabilir. Bizim takım arkadaşlar arkalara sarktı, helal. Yapılması gerekeni biri yaptı. Birileri yaptı daha doğrusu.
We have lost objective Apples.
Bu bizim işimize gelir. Bizim F'ye gidiyor.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Ha şurada mermi var. Şunu bir önce bir alayım. Size bir destek. Bir kişi görebildim haritada. iki kişi gördüm. Yukarıda mı acaba? Bir çıksam mı? Oo yok, kalabalık gibiler. Ben bir çıkayım şuraya. İnşallah vurmazlar bizi. Atladı, biri atladı.
Düşman sıhhiyeci tespit edildi.
Yukarıda biri geziyor. Tam yukarıda biri var. Şöyle bir şey yapacağız.
Bakın, bir sıhhiyeci.
Dayı ölmek üzere.
We have taken objective Duff.
Ya hak. <laughs> Bomba çok iyiydi ya. <laughs> Çok iyiydi bomba.
We have taken
Düşman hücum kıtası
B'de, B, B'den doğdum. Düşmanlar çekiyor ama B'yi.
We have lost objective Butter.
Birazdan ölebilirim. At mat her şey var burada. Biraz daha dursam mı? At gelirse vururuz ya. Hal çaresine bakılır. Arkamdan gelmesin ama.
Dikkat eyleyin.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha göster.
Düşman gözcüsü görüldü.
Şu aradan vurabilir miyim? Niye vuramayayım ki, vururum. Hacı ben sadece bu adam vuruyormuşum gibi hissettim şu an. Niye? Nick'i hep aynı gibi geldi bana. Eğer öyle bir şeyse teşekkür ederim ya, bana farm yaptırıyor. Dayı dur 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 dur. Kaçmam lazım. Kaçamadım. Arkamdan da geldi. Bizim arkadaş bekliyordu. Bak arkada koşuyor, görmedi galiba onları. Hacı gel bakalım. Şu B'ye doğru bir gideceğiz ama gitmeden önce ben bir önümü kontrol etmek istiyorum. At var burada bir yerde.
We are losing objective Charlie.
Evin içine gir hacı. Koy tuzaklığını. Keyfine bak.
Makinalı tüfek.
Kaçırdım.
Düşman.
Şu sis de bir dinmedi ya.
Düşman sıhhiyeci.
Değmedi. Nasıl değmedi ya? Onun ölmesi lazımdı.
We have lost objective Freddy.
Tam da şu zeytin ağacı geliyor önüme, göremiyorum. Burayı terk ediyorum. Karşıya marşıya bir yere geç bakalım. O ne lan? Alev makinesi var. Bizden mi acaba? Bizden olma ihtimali yüksek.
We have lost objective Edward.
seksen vurdum. Kalabalık orada. İşaretleyemiyorum. Ve vuramıyorum. Vuramıyorum. Çok kalabalık bir düşman grubu var ama vuramadım ya. Bir tane değdi. Sonrası yok. Mermiyi full ağacı. Bizim E'ye gitti ya yine. E, D gidiyor. Ver bakayım şunu yere. Tekrar bir kontrol.
Aha!
Belki vururuz, deneyeceğim.
Düşman sıhhiyeci. Makinalı tüfek. Çabuk olun.
doksan dokuz.
Düşman makinalı tüfeği.
Hacı geliyor geliyor geliyor.
O tarafta.
Geliyor, doksan yedi ona da. Öl.
Sıhhiyeci. Aha orada.
Patlattı. İçeride içeride. Öldü. Mermiyi fulle. Buraya mı geliyorlar? Solda araba var. Ben yavaştan burayı bir terk edeceğim. Şu D'ye bakacağım. Bu oyun hiç tuzaklı koymadım ha. Daha iki tane koydum. Oyun başladı başlayalı. Aman uçak. Şu D'ye bakalım bir. Gerçi şuraya da görüyormuş bu.
Bir sıhhiyeciye doğru bakıyorum.
Ulan çılgın. Headshot vurdu lan oradan bana. Oradan bana headshot vurdu. Öl bakayım.
We have taken objective Edward.
Az daha gidiciydik ha. D'yi çekiyoruz, güzel. Ama bir sıkıntı var. Hala şuralarda bir yerde düşmanlar geziyor. Ben şuraya bakacağım yine. Oradan gelen giden oluyor çünkü. İneyim mi buradan?
We are losing objective Charlie.
C'ye gidiyor diyor. Attım gitti şöyle bir fişek. Çok da kötü attım. Şuraya bir çık bakalım. Bura nereye çıkıyor? Çok kötü bir yere çıkıyor. Açık hedefiz burada. Hacı C'ye gidiyor gidiyor. Yukarı çık. Şuradan bir yerden belki görüş alabilirim. Üst katta mı?
We have lost objective Charlie.
Hacı şuraya bir bomba sallayalım mı? İçeride elemanlar var çünkü. Kaçıyorlar. Değmedi. Geç kaldım lan. Reflekslerim ölmüş. Reflekslerim ölmüş. Ölmemiş. yetmiş yedi vurdum. Bir daha çıkar mısın abi? Hacı abi. O güzel güzel patlatın orayı da ben göreyim şuradan. Bir görüş alalım. Öldürme yardımı verdi. Hala orada bir düşman olabilir. Fişeğim de yok ki atayım. Şuradan geliyor. Neredesin lan? Kim sıktı lan? Öldüm.
We have taken objective Charlie.
Arkadaşlar ben ölüyorum. Hakkınızı helal edin. Kapat şurayı. Görmezse vururum. De Aa yok, görmeyebilir. dokuz can, çabuk canım dolar mısın? İçeriye girdiler. Perişan edecekler bizi. Geliyorlar soldan. Abo kaç kişi lan bunlar? Dur bakayım. Kan- kancaladım elemanı. Doldur mermiyi. Kaç.
We have lost objective Charlie.
Kaç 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 kaç. Kapat şurayı. Şeyim var mı? Tuzaklım yok.
Bir sıhhiyeci görüyorum.
Lan direğe çarptı be.
Aha, düşman sıhhiyeci.
Oğlum nasıl lan? Heh.
Orada bir makinalı tüfek var.
Bazen aşırı kötü sıkıyorum ya. Doldur baba, doldur baba, doldur baba, çabuk doldur. C fenasal kalabalık.
Düşman sıhhiyeci.
Our armored train has arrived.
Beni fark ettiler. Ben kaçıyorum. Olabildiğince kaçıyorum. Kapat babacım kapıyı. Mermi doldur. Bir sekizle bunu, tamam. Gelirse vururuz. Koşuyor biri. <laughs> Beni arıyor. Beni mi arıyorsun dayı? Hoş geldin. C'yi alıyoruz. Alamıyoruz. Ben bur- burayı terk ediyorum. Bir ses duydum. Ayak sesi duydum. Korktum. Olabildiğince şuradan gidelim. Yukarı mı? Şunun yukarılarına bir çıkabilir miyim? Şuradan keseriz belki. Top boş mu? Oğlum. Aha.
Dikkat eyleyin, makinalı tüfek.
Gördüm gördüm. Gördüm de vuramıyorum. Ya çok önüne sıkıyorum ya çok arkasına. doksan vurdum bu sefer.
Bir makinalı tüfeğe doğru bakıyorum.
Güzel. beş mermide zorlaya zorlaya vurduk elemanı. Şu C'ye gitmek istiyorum da. Ora çok sıkıntı. Şu kapıyı kapat. Oğlum de benim değil miydi bu? Kapıyı kapattım diye mi patladı? Benim tuzaklı bombam bana patladı arkadaş. Kapat abicim kapıyı. Kapat babacım. Şuradan bakalım bir. Birini gördüm gidiyor.
Sıhhiyeci, aha orada.
Sıhhiyeci. Sıhhiyeci orada. Başka yok galiba. Adamlar artık nereye gidiyorsa. Bir hareket edeceğim dur. Şuradaki yere bir tekrar gidelim mi? Bizim az önceki kaçtığımız yer. Şu, aha. Dur dur. Geleceğim size. Çık abicim. Aynen. Bir kişi daha vardı galiba burada.
Bir sıhhiyeciye doğru bakıyorum.
<laughs> Yine arkaladık, iyi. Şey değil mi? Biri koşuyor. Koşuyor mu lan?
We have taken objective Duff.
Yok. Başka da koşmuyor. Aç bakayım şurayı. Bizim E'ye gidiyor. Ben gideyim mi ya? Ben tek tek kaldım. Niye tek kaldım? Benden de kimse doğmuyor. At geliyor. Saklan abicim. At gidiyor.
Bakın, bir sıhhiyeci.
Adam geliyor lan.
Bu bir düşman hücum.
Oğlum ora ne lan? Çok kalabalık ora. <laughs> Yerimizden ayrılmayacaktık ya. Ben bir kişidir diye geldim de. Adamların hepsi oradaymış. Hiç fark etmedim onu ha. Bizim tren gelmiş ya. Bizim tren ne zaman geldi? Onu da fark etmedim.
We have taken objective Charlie.
seksen sekiz vurdum be, ölmedi. Hacı adam orada ha.
Hücum kıtası askeri. Ona dikkat eyleyin.
Oturtturdu. Değme, vurmasan ölmüştü.
O tarafta bir düşman tankı.
Tank geliyor. Anlaşıldı abicim. Tankaya hiçbir şey yapmayalım. Zaten istesek de yapamayız. Şu adamı vurabilirim ama.
Düşman sıhhiyeci tespit edildi.
Biri geliyor. Ha, bizim adam mı koşuyor? Abi korkutmayın beni.
We are losing objective Duff.
D'ye gidiyor. Şuraya bakacağım.
We have lost objective Charlie.
Gördünüz mü? Bir düşman tankı.
Tank da var ya. Hacı tank var, dikkat et. Şu yukarıyı patlatmışlar. O çok kötü olmuş. Ama yok, şöyle ucundan vurabilirim.
Düşman sıhhiyeci orada. Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası askeri.
Çok güzel.
Makinalı tüfek. Çabuk olun.
Yaraladım onu da. Ulan ucundan kaçırdık ya adamı. Kaçırmadık, vurdum. Ne kaçması lan? Ne yapıyorsunuz lan orada? Birkaç kişi takılıyorlar he. Doldur babacım. Şuraya yine, yine bakalım.
O tarafta bir hasım askeri.
yetmiş iki. Kaçırdık. Arkaya geçti o.
Bir sıhhiyeci görüyorum.
Ya arkadaş. Ucundan ucundan kaçırıyorum ya bazen.
Düşman makinalı tüfeği. Dikkat! Düşman askeri!
Yat yat yat, kalkma aynen. Güzel.
We have taken objective Charlie.
Güzel. Baskı ateşi yedik, dur. Bir kendimize gelelim. Tank burayı deniyor galiba. Aynen aynen, tank burayı deniyor. Var mı yakınlarda? C'ye doğru geliyorlar.
Hasım askeri. O tarafta.
Seni vurabilirsem mükemmel olur.
We are losing objective Charlie.
<laughs> Hem de headshot. Haydi. Hacı şurada tank vardı ya, patlatın onu. Onu vurdular, güzel.
We are losing.
We are losing, kaybediyoruz. Şu C'ye bir destek fişeği çıkalım. Galiba yok. Ya da diğer, aa var var, bir kişi var. Ee, ama gitmeyeceğim. Şura daha kalabalık çünkü. En azından buradan bir kill, iki kill bir şeyler alabiliriz. Hem şu treni bir koruyalım.
Düşman askeri görüldü.
Dur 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 dur, kalkma. Ayarladım. Ayarladım. Aynen öyle. Headshot vuramadık ama oldu, öldü.
Bu katiyetle bir düşman süvarisi.
We have lost objective Charlie.
C gitti.
Sıkıntı yok. C'ye gidebilir. Bizim mermi kalmamış ya. Ben bir gideyim öleyim mi? Mermi, mermi bulmaya çalışacağım. Fişekledim orayı. Bizim arkadaşlara destek. Şuradan yavaş yavaş gireceğim. Acı ileride ileride adam.
We have lost objective Edward.
Hala düşman var. Öldü. Ha, başka kalmadı, güzel. Şunu ver bakayım, ne oynuyorsun? Ceyrigotti mi? Hiç sevmem. Ya da ver ya, oynayacağım. Aa yok, şunu ver bakalım. Dur.
Şu mühimmatı al.
Kendi kendime mermi. Daha oyun bitmiş ama ya. Ben bununla uğraşırken oyun bittiğini fark edemedim. Acı bir kill, bir kill, son bir kill. Alamadık. Bozguna uğradık ama çok bir fark yoktu galiba. Bakalım otuz yediye beş oynamışız Sina Çölü'nde. Fena olmadı ya. Sniper'la, Lebel'le güzel bir şeyler yapmaya çalıştık. Evet arkadaşlar, keyif aldıysanız beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.